Yapılacaklar listesi uzayıp giderken, yapmadığımız onca iş arasında kendimizi boğulmuş hissederken, işin içinden çıkamadığınızı hissettiğiniz bir durum oldu mu hiç? Ya da bu pazartesi günü işe gitme motivasyonu da olabilir. İşleri yetiştirme motivasyonu da olabilir. Zaman zaman benim de yapmam gereken işleri ötelediğim, yapmak istemediğimi fark ettiğim dönemler olmuştu. Bugün de bunun hakkında konuşacağız sizinle. Motivasyonumu kaybettim, şimdi ne olacak? Aslında motivasyon dediğimiz şey bizi harekete geçiren şey demek. Bir itki, bir güç. Mesela bir proje için çalışıyorsunuz. Bu projenin bir kısmı için belli bir süre kapanıp çalışmanız gerekiyor. Ama içinizden de gelmiyor. Sürekli oyalanıyorsunuz. Mesela daha önce denemediğiniz bir kek tarifini deniyorsunuz. Normal okumayacağınızdan daha çok fazla kitap okuyorsunuz. Ya da yeni diziye başlıyorsunuz. Hepsi olabilir. Bunlar size tanıdık geldi mi? Yapmadığınız iş için bu ders çalışmak da olabilir. Enerjinizi son derece düşük hissediyorsanız bu isteksizlik genel bağlamda ortaya çıkabildiği için spesifik bir ortam veya konu içerisinde de gelişebilir. Motivasyon kaybımızı önlemek için hangi durumlarda ortaya çıktığını bilmek önemli. Bu konuda önleyici çalışmalar yapabilir ya da kendimize minik minik hatırlatıcılar koyabiliriz. Ne amaç uğruna çalıştığınızı bilmiyor olabilirsiniz. Amacınızı belirlemeden çalışmak belli bir süreden sonra motivasyonunuzun kaybına sebep olabilir. Sırf birileri yap dedi diye kendinizi çalışmaların altında ezilir bir şekilde bulabilirsiniz. Ve bu sizin enerjinizi tüketebilir. Yapmadığınız işe yabancılaşmış hissedebilirsiniz. Kendinize bu yaptığınız işin neyle ilgili neyi amaçladığını bilmek ve bunu hatırlatmak son derece önemli. Bir amaç belirlememiz yine size faydalı olabilecek sonuçlardan bir tanesi olacak. Çünkü motivasyonda e, ne uğruna çalıştığınızı bilmezseniz ya da hedefler olmazsa ilerleyen aşamada bu sizin için zorlayıcı olacak. Çünkü rotanızı kaybedeceksiniz. Yola niçin çalıştığınızı, çıktığınızı unutacaksınız. Bir diğer konuysa kendinizi motivasyonsuz olarak tanımlamak olabilir. Yani ben çok motivasyonsuzum, ben bu işi hiç yapamam, hiç motivasyonum yok bu işi yapmaya diyebilirsiniz. Dört Anlaşma kitabında bu konuya çok güzel değiniyordu. Orada ilk anlaşmada söylediği şey şuydu. Söylediğimiz şeyler davranışımıza etki eder. Yani bildiğimiz üzere kendi kendine gerçekleşen bir kehanet içinde de benzer bir süreç var. Bizim dilimize de bir şeyi kırk kere söylersen gerçek olur diye geçmiş. Yani bir şeyi kırk defa söylerseniz, yani benim motivasyonum yok, ben bunu yapmaya çalışmak istemiyorum, bunu istemiyorum derseniz o sizin bir davranışınız haline dönüşecek. O yüzden yani o konu hakkında bir motivasyonunuz yoksa, kendinize güç bulamıyorsanız en azından bir amaç belirlemek, yapacağınız işi parçalara bölmek sizin için faydalı olabilir. Burada öneri olarak da yine dört Anlaşma kitabını ben e, buraya bırakayım. Bir diğer konu yine Bir diğer konu düzenli erteleme davranışı. Düzenli erteleme davranışı uzun vadede motivasyonunuzun kaybına sebep olabiliyor. Mesela motivasyon içsel ya da dışsal kaynaklardan sağlayabilirsiniz. İçsel motivasyonun adı üzerinde. Dışarıdan bir müdahale barınmadan gelen motivasyon çeşidi. Kişi kendi içinden motive oluyor. Burada dışsal bir etken almadan kişi çalışmasını sürdürebiliyor. İşinizi sevdiğiniz için yapmanız ya da varoluşsal amacınızı destekleyen bir yerde duruyorsa bu dışsal motivasyonunuz oluyor. İçsel motivasyon da genellikle kişinin kendini gerçekleştirme, özerklik ya da tatmin gibi içsel ödüller ilişkilendiriyor. Mottaz bin dokuz yüz seksen beş yılındaki bir çalışmasında dışsal motivasyonu yine adından anlaşılacağı üzere dışsal kaynaklardan do- dolayı motive olmasıyla ilişkilendiriyor ve bu kişinin yaptığı iş karşılığında ücret alması o kişinin dışsal motivasyonu olduğundan bahsediyor. Yani dışarıdan gelen bir etki olacak. Dışarıdan bir eklenti olduğu zaman da dışsal motivasyonumuz oluyor. Dışsal motivasyon kendi içinde iki başlıkta tekrar inceleniyor ve bunlar da sosyal ve örgütsel motivasyonlar olarak ayrılıyor. Sosyal adı üstünde, sosyal içerisinde iş arkadaşlarınızı çevreden gördüğünüz o sosyal destekle etkili olan kısım. Yani arkadaşlarınızı sevdiğiniz için bölümde kalmaya devam etmeniz ya da arkadaşlarınızı sevdiğiniz için çok da mutlu olmadığınız iş yerinizde çalışmaya devam etmeniz gibi. Örgütsel motivasyonun içinde de daha somut olduğunu söyleyebiliriz ve çalışma ortamında kaynakların yeterliliği, çalışma ortamının fiziksel şartları, uygunluğu, işte ücret eşitliği, ikramiyeler, ödüller, buradaki daha dışsal sizi motive edecek olan şeyler. Herzberg adında bir amcamız motivasyonla ilgili içsel motivasyon araçları iş göreni motive ederken dışsal araçları da iş tatminsizliğini gidermekle ilişkilendirmiş. Yani siz çalışırken işten tatmin olamıyorsunuz ama aldığınız paraya baktığınız zaman motive olabilirsiniz. İçsel motivasyonun kişi üzerinde daha uzun süreli olduğunu gösteren çalışmalar da var. Mesela piyango kazandığınızı varsayalım. Bu bir dışsal motivasyondur. Çünkü dışarıdan bir yerden para geliyor ve bu sizi çok mutlu edecek bir davranış. Yani çok mutlu olabilirsiniz. Bu mutlu olma oranınızın belli bir süre içerisinde normale döndüğünü gösteriyor araştırmalar. Ve zaten böyle de değil midir? Yani ilk üniversiteyi kazandığınız zaman dışsal bir motivasyon. Puanınız yettiği üniversitede işte istediğiniz şehri kazandınız ve bir süre mutlu oldunuz. Sonra o mutlu olma davranışınız zaman içerisinde tekrar eskiye dönü- dönecek. Yani bu işte piyango kazanmak da olabilir, Harvard'ı kazanmak da olabilir. Olayın ne kadar büyük olduğundan bağımsız olarak sizin motivasyonunuzun değiştiğini gözlemliyoruz.
Ama daha içsel motivasyonlar daha uzun süreli bizi motive ettiği gösteriliyor. Mesela daha kendi piyango bulmasında daha kendini bulduğu bir işte çalıştığını varsayalım bir kişinin. Ve bunun oranlarını piyango kazanan kişiyle kıyaslayalım. Baktığımız zaman içsel motivasyonu daha yüksek olan kişi piyango kazanan kişiden daha uzun süreli mutlu olabilir. Çünkü dışsal gelen etkiler belli bir süre içerisinde azalıyor. Peki dışsal motivasyondan, içsel motivasyondan konuştuk. Motivasyonun ne olduğunu da konuştuk. Biz bu motivasyonu nasıl sağlayacağız arkadaş? Her zaman bir iş için motive olamayız. Bazı zamanlar bu iş için çok heyecanlı olup bazı zamanlar ise daha az motive olduğumuz durumlar olabilir. Bu çok normal bir süreç. Tıpkı her zaman mutlu olmadığımız gibi. Bu süreçte motivasyonumuzun neden kaybolduğunu anlamamız son derece önemli. Eğer yaptığımız işte başarılı olmak istiyorsanız ve disiplinli olmak da işin bir parçası oluyor. Neticesinde zorlandığımız zaman bir büyüme ve esneklik kazanıyoruz. Yani evet, motive, motivasyonum yok, motivasyonum benim çalışmamı engelleyecek belki bir şey belli bir süre için. Ama uzun vadeye baktığımız zaman da neticesinde zorlandığımız zaman da bir büyüme ve esneklik kazanıyoruz. İş motivasyonu veya bunu işte sınava hazırlanma gibi de düşünebilirsiniz. Kendimize ulaşabilir hedefler koymak motivasyonumuzu arttırabilir. Bu bildiğimiz aslında zinciri kırma metodu olabilir. Yani hedefler koymak, zinciri kırmadan bir süreç, bir işi ilerletmek. Ya da şirketler için yine yıllık ve aylık hedefler olabilir. O hedefleri gerçekleştirmek için çalışanlar daha görülebilir amaçlar uğruna çalışıyorlar. Tabii ki yaptığınız iş için içsel bir motivasyonla mı yoksa dışsal bir motivasyonla mı yaptığınız önemli. Yaptığınız işi para için de yapabilirsiniz. Hep hayalini kurduğunuz motivasyonla da yapabilirsiniz. Ya da üniversite sınavı için de böyle. O mesleği gerçekten yapma motivasyonu için de kazanmış olabilirsiniz. Ya da puanınız oraya geldiği için, yer, oraya yerleştiğiniz için de kazanmış olabilirsiniz. Dışsal bir motivasyonla bu işleri yapıyorsanız bazen gruplarla çalışmak sizin motivasyonunuzu artırabilir. Az önce bahsettiğim dışsal motivasyonun alt parametrelerinden bahsetmiştim. Daha sosyal çevrede olmak, işte iş arkadaşlarının önemi vesaire. İş konusunda kronik bir motivasyonluk, motivasyonsuzluk yaşıyorsanız, dışsal motivasyonlar sizin için yeterli gelmiyorsa belki istediğiniz işi yapmıyorsunuzdur.
Bunun için de alternatif yollar deneyimleyebilirsiniz. Yani neler yapabilirim, kariyerimi nasıl yönlendirebilirim gibi. Aynı şeyi okuduğumuz bölüm için de geçerli bu arada. Yani bu noktada dışsal motivasyonun okuduğumuz şehir ve arkadaşlarımız da olabilir. Ama bölümünüzde mutlu değilseniz değiştirebilirsiniz. Bu sizin için bir sinyal. Yani bu motivasyonsuzluk aslında sizin için bir sinyal. Ben neden bunu yaşıyorumu sorgulamak ve içsel anlamda kendinize bir bakmak önemli olacak. Yine iş yerinde motivasyonunuzu arttırmak için kişisel gelişiminize dahil olacak programlara da katılabilirsiniz. Bu mentorluk, koçluk programları da olabilir. Yine bu sizin işinize yaptığınız sürece motivasyonunuzu arttıracak süreçler olabilir. Şimdi ne olacak podcast'in sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beni Spotify, Apple, Google Podcast'ten takip edebilirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa bana Psikolog Saliha Koç hesabından ulaşabilirsiniz.
Şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak peki? Ee, şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak podcast'te hoş geldiniz.